İş kaybının önüne geçmek için Sağlık Bakanı Profesör Doktor Fahrettin Koca, işçilerin aşılarını fabrikalarında olacağını açıklamasının ardından Düzce'de Halk Sağlığı ve İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri mobil aşı çalışmalarına başladı. birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde ve bazı fabrikalarda başlatılan çalışmalar bir hafta boyunca devam edecek. Bir hafta boyunca Düzce'de il genelinde kırk bin işçi iş yerlerinde aşılanacak. Sağlık Bakanı Profesör Doktor Fahrettin Koca'nın açıklama yapmasının ardından hızlıca çalışmalarına başlayan ve Düzce'deki organize sanayi bölgelerinde mobil sağlık ekiplerinin aşılama çalışmalarına başladığını belirten Halk Sağlığı Başkanlığı'nda görevli Doktor Hüseyin Coşkuner şöyle konuştu.
E, mobil aşı ekiplerimizle e, yaklaşık bir hafta sürecek bir aşılama programına bugün başladık. Organize sanayi bölgelerinde, fabrikalarımızda toplu e, çalışılan yerlerde e, hem aşı aşılamayı özendirmek hem de e, aşılama hedefine mümkün olduğunca en hızlı ulaşmak için e, bu şekilde bir çalışmamız var. E, bu şekilde hem e, çalışan kişileri hem ailelerini korumuş oluyoruz. Bu bizim toplumsal bağışıklamamız için oldukça önemli. Bugün ilk etapta altı yüz kişiyle bir aşılamaya başlayacağız. Ee, yaklaşık bir hafta e, içerisinde de bitirmeyi hedefliyoruz.
Sağlık Bakanı Profesör Doktor Fahrettin Koca'nın açıklamasının hemen ardından kısa bir süre içerisinde birinci Organize Sanayi Bölgesi'nde aşılama çalışmalarının başlatıldığını dile getiren birinci Organize Sanayi Bölgesi Başkan Yardımcısı Caner Aypar şu ifadelerde bulundu.
Deklare ettikten sonra hemen İl Sağlık Müdürlüğü reaksiyon gösterdi. Buraya bir mobil tim gönderdi. Bu mobil tim sayesinde hem bizim iş kaybımız önlenmiş oldu, hem işçiler daha bilinçli, daha sağlıklı, kontrol edilebilir şekilde aşıya geldiler. Çok büyük zaman kazancımız oldu. Sağ olsunlar, devlet çok hızlı bir şekilde reaksiyon gösterdi.
Düzce Halk Sağlığı Başkanlığı ile Düzce Ticaret ve Sanayi Odası'ndan alınan bilgilere göre Düzce'de bulunan beş organize sanayi bölgesi ve yüzlerce fabrikada mobil aşılama çalışmaları bir hafta boyunca devam edecek. Yaklaşık altmış bin işçinin çalıştığı fabrikalarda aşı sırası gelip aşılananların yanı sıra yaklaşık kırk bin işçinin aşılanması hedefleniyor.